Aferin bize, ağzımıza sağlık.
Sen ufaktan havaya mı girdin yoksa?
Rol icabı o. Hem ben bir söz verdim mi hakkını veririm.
Sevindim. Neyse hadi seni restorana bırakayım. Benim sonra birkaç işim var. Gelir alırım seni.
Aa hiç gerek yok. Ben kendim gelirim eve.
Ee, akşam bir sergi açılışına gideceğiz.
Ay Ferit ne olursun. Ben restoranı çok boşladım. Sen git, ben hiç gelmeyeyim.
Ama eşim olarak bana eşlik etmen şart.
Ha öyleli.
Yani biz artık evli bir çiftiz. Hem de yeni evli.
Hı hı. Ama olsun. Bu yine de senin hatalı olduğun gerçeğini değiştirmez. Hiç bana sordun mu? Bu kız müsait mi değil mi? İhtiyacı var mı bir şeye? Canı gelmek istiyor mu istemiyor mu acaba? Belki restoranda işim var. Peki bu kız nasıl hazırlanacak? Ne ara hazırlanacak? Bu kız düşündü mü? Bu kızın keyfi nasıl?
Manami, ya çok kötü bir şey oldu ya. Of hep benim suçum. Ama senin de suçun yani.
Nasıl yani? Ne oldu Tarık? Problem ne?
Ya Burak kaçmış ya.
Ne?
Ya ben çıkınca yukarı.
Belki ben hale taze malzeme almaya gidecektim.
Tamam Nazlı yeter, söylendim bütün yol zaten ya.
Gitmesek olmaz mı?
Nazlı. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Manami?
Burak kaçtı.
Kaçtı ya. Ferit Bey vallahi ben çok kötü şey yaptım yani. Kalkmayacaksın oradan, otur oturduğun yerde dedim. Bir an buraya çıktım, camdan uçmuş git, gitmiş ya.
Yok, yok, yok. Tarık senin hatan değil, hepsi benim hatam. Çünkü ben Tarık'ı çağırdım. Benim hatam.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Zaten yemeği sabote ettiğini ya da Demet'e bilgi aktardığını ispatlayamayacaktık. O yüzden önemli olan deşifre olmasıydı.
Doğru.
Ne oluyor?
Yok şey, e, Burak kaçtı Engin Bey ya.
Ama bundan sonra işe birini alırken daha dikkatli olun. Bana haber verin, ben bir araştırma yapayım. Haberim olmadan kimseyi almayın. Çevremizde daha güvenilir insanlar olmalı.
Biz hallederiz onu canım. Dikkatli olabiliriz değil mi Manami?
E, tabii tabii, tabii. Biz hallederiz. Yani müşterileri bile şüpheli olabilir. Bundan sonra onları da seçerim. Ha?
Tabii tabii kesin halledersiniz. Benim çıkmam lazım, halletmem gereken işler var. Haberleşiriz Nazlı. Görüşürüz.
Oldu. Elemanlarımız da mı beyefendi seçecek? Hayır, nasıl anlayacak elemanın iyisini? Kaba mı bunlar diplerini koklayacak? Koklarsa biz koklarız.
Ya ne kadar tatlılar değil mi Tarık? Bak insanın birinin onun için endişelenecek kadar sevmesi. Bence çok güzel.
Ay görüyor musunuz kadını ya? Resmen aramıza ajan sokmuş yani. Ama çok şanslısınız ki benim hassas burnum hemen kokusunu aldı.
Sen tabii bu tip ajanlık faaliyetlerini iyi bildiğin için Asuman.
Yani adım çıkmış dokuza gerçekten inmiyor sekize ya. Yani benim o işlerle hiçbir alakam kalmadı ya. Hele ki en son o iki aygır beni kaçırdıktan sonra iyice gözüm korktu. Bitti gitti o işler.
Asuman bir dakika. Ne dedin sen?
Hiçbir şey demedim.
Asuman bana hemen söyle. Kim kaçırdı seni? Neden bahsediyorsun sen?
Ya hiç önemli bir şey değil yani, öyle büyük bir şey de değil. Gerçekten kapandı gitti o mevzu.
Gerçekten Asuman bizim niye bundan haberimiz yok?
Asuman şansını sakın zorlama. Hemen konuş hemen. Düş önüme. Düş önüme konuşacağız seninle. Yürü. Anlat çabuk.
Ya ben okula gidiyordum. Sonra iki tane adam yolumu kesti. Beni zorla bir arabanın içine tıktılar. Oradan da Demet'in evine götürdüler.
Ne demek bu ya? Nasıl olur böyle bir şey? Neden uzak durmuyorsun onlardan?
Abla zorla götürdüler diyorum, anlamıyor musun?
Neden beni zorla götürmüyorlar? Neden onu zorla götürmüyorlar? Ne işi kaldı kızım bu kadının seninle? Niye hala sana bulaşıyor?
Ya çünkü ben ona dosyayı saklamasını söylemiştim. Anlaşmıştık. Sonra o her şeyi yumurtlayınca ben de onun sırrını patlattım. Öyle olunca da o da delirdi tabii.
Aa olaylara bak. Ne sırrıymış bu Demet'in ki?
Ya bak bu kocasından gizli çocuk aldırdı, tamam mı?
Aa.
Ben de böyle her şeyi kanıtlayan belgeleri bir zarfın içine koyup Hakan Bey'e gönderdim. Sonra olaylar karıştı tabii. Ama iyi oldu o sarı çıyanı, o olsun.
İnanamıyorum sana ya. Hala bu insanlarla böyle olayların içinde. Niye hiç akıllanmıyorsun ya? Uzak dur dedim sadece. Bunun neresini anlamadım? Bulaşma dedim.
Ablacığım tamam gel sakin ol, oturup konuşalım.
Asuman, neden inatla hala sözümü dinlemiyorsun ya? Neden? Hayatımız birazcık düzene girdi. Birazcık sadece. Hemen illa yeni belalar açman gerekiyordu değil mi başına? Ne çabuk unuttun neler çektiğimizi. Hiç mi akıllanmayacaksın sen ya?
Abla tamam seninle konuşulmuyor şu an. Sen biraz sakinleş, biz sonra konuşalım.
Hiçbir yere gitmiyorsun Asuman. Daha konuşacaklarım bitmedi. Bana söz vermiştin. Bir daha bu insanlara bulaşmayacağım. Öyle biri olmayacağım demiştin. Ben sana inandım. Ne yapacağım ben seninle ya? Nasıl baş edeceğim?
Abla oldu bitti, kapandı mevzu.
Neyi değiştirir bu? Yarın öbür gün eline ilk fırsat geçtiğinde böyle olayların içine girmeyeceğini nereden bileceğim ben? Nasıl arkamı döneceğim sana? Nasıl emin olacağım senden?
Asuman bak. Bir değil, iki değil ya. Herkesin sabrının da bir sonu var yani.
Hı, tamam çok güzel. Siz böyle ikiniz birlik oldunuz. Benim üzerime saldırıyorsunuz. Süper.
Bak.
Hiç anlamıyorsun değil mi? Tüm bu kavganın tek sebebi senin iyiliğini düşünmemiz.
Evet.
Her şey senin iyiliğin için. Bu insanların ne kadar tehlikeli olduğunu anlayabilmen için daha ne kadar belaya bulaşman lazım. Daha başımıza neler gelmesi lazım.
Abla gerçekten bitmiş gitmiş bir mevzuyu bu kadar irdelemene inanamıyorum ya. Tamam ben bir hata yaptım evet ama akıllandım.
Ben de senin bu kadar pişkin olmana inanamıyorum Asuman. Ne ara böyle biri oldun sen? Git. Gerçekten yüzünü bile görmek istemiyorum. Git.
Çık! Telefonunu da bırak.
Ne alaka şimdi?
Benim sana söyleyecek tek kelimem kalmadı. Hepsini tükettin. Git eve bir kendine bak ya. Dönüştüğün insana bir bak, bir düşün.
Sen bana haksızlık ediyorsun şu an. Resmen haksız yere beni cezalandırıyorsun ve buna hakkın yok. Ya ben Burak'ı yakalattım ya. Ben size iyilik yaptım, ben size yardım ettim.
Tamam Asuman artık uzatma istersen.
Ya neyini uzatmayayım, neyini uzatmayayım ya? Gelmişsiniz burada her şeyde bana bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Ben sizin için fedakarlık yapıyorum ve bunun hiçbirinin farkında değilsiniz. Ama siz farkında olana kadar da ben yokum.
Kötülükle iyilik yapmaya çalışıyor. Bunun doğru olduğunu sanıyor.
Tamam neyse Nazlı, ben akşam onunla konuşurum ya. Boyuna posuna bakmadan. Sen akşam bir davete gitmeyecek miydin ya? Hadi çık istersen yavaştan, hazırlanman lazım.
Ben de davete gidecek kafam kaldı Fatoş.
Gitmeyecek misin?
Efendim Nazlı?
Ha, alo. Ferit, evde yatağın üzerinde kıyafetler var. Ne bunlar?
Ee, onları İkbal Hanım aldı senin için. İstediğini seçip giyebilirsin davete gelirken.
Benim zevkime güvenmediniz mi yani?
Yo, sadece vaktin olmadığını düşündüm. İkbal Hanım'dan rica ettim, o da aldı.
Sen görmedin. İkbal Hanım seçti. Öyle mi?
Bana fotoğraflarını gönderdi. Yani benim onaylamadığım bir şey almaz o. Sorun nedir? Beğenmedim yoksa elbiseleri?
Beğendim. Çok beğendim. Çok güzeller. Hatta o kadar beğendim ki galiba giymeye kıyamayacağım.
Nazlı, ben şimdi eve doğru geliyorum. Sen de hazırlan istersen, geç kalmayalım.
Bak ne diyeceğim Ferit. Bence sen hiç gelme. Çünkü ben gelemeyeceğim, vazgeçtim.
Nazlı, ne diyorsun sen? Ya bu davete karı koca olarak katılmamız gerekiyor.
Çok yorgunum Ferit. Çok zor bir gün geçirdim. Ayrıca bu kıyafetler gerçekten sinirimi çok bozdu.
Nazlı, bu davete birlikte gözükmeliyiz.
Bir yalan uydurursun ya. Sorun olacağını sanmıyorum. Görüşürüz.
Zafer, eve gitmiyoruz, dönelim buradan.
Denizciğim, gerçekten ellerine sağlık. Muazzam görünüyor sergi. Pusulu Holding'in olması ayrıca bir katkı, basamak yani. Ferit Aslan, aşk olsun ya. Bütün gece herkesle muhabbet ettin, bir bize merhaba demedin. Kırıldım vallahi.
Ferit, Nazlı'yı göremedik. Ne oldu, bir sorun mu var yoksa?
Evet ya, siz taze evli bir çiftsiniz. Böyle bir geceye beraber katılmak daha uygun olmaz mı? Bir şey mi oldu acaba Nazlı'ya? Neden yok?
Hah geldi geldi. Nazlı da geldi. Geç kaldığım için kusura bakma.
Hoş geldin. Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Gel hayatım, diğer tarafı da gezdireyim sana.
Biz fotoğraflara bakalım.
Gelmeyeceğini söylemiştin.
Fikrimi değiştirdim.
Teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığın için.
Yaptığımız anlaşmadan dolayı buradayım. Aklına başka bir şey gelmesin.
Niçin geldiğinin bir önemi yok. Geldin, yanımdasın. Herkes bizi evli ve mutlu bir çift olarak biliyor. Bu yeterli.
Harika. Bol bol gülümseyelim o zaman.
Kıyafet senin seçimin.
Evet, senin aldırdıklarından birini giyeceğimi düşünmedin herhalde. Beğenmedin mi?
Fena değil.
Fena değil mi?
Stil konusunda biraz çalışman gerekiyor. Ben içecek bir şeyler alayım geleyim.
Çok biliyorsun sen.
İzninizle.
Sana gecenin yıldızı diyebilir miyiz?
Hayır. Ama belki gecenin en yorgun ve en sefil kızı diyebiliriz.
Sefil mi? Kendine çok acımasız davranıyorsun bence. Işıl ışıl parlıyorsun Nazlı, harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Deniz, o benim bilekliğim değil mi?
Ah, yakalandım. Ta kendisi.
Ne işi var sende?
Sen emniyette çıkarmıştın ya. Ben de bulunca cebime attım.
Çok yakışmış. Artık alabilir miyim?
Alamazsın. Yani bende kalmak istiyor. Hatıra olarak.
Deniz, biz o konuyu kapattık değil mi? Güvenebilirim kapattığımıza.
Sadece hatıra. Hatıralardan zarar gelmez ki.
Hayatım. Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Harika bir gece. İyi ki gelmişim.
Gelmeyeceğini söylemişti de seni görünce çok mutlu oldum.
Ya evet, çok kalabalık bir grup vardı restoranda. Ben de yetişemem sandım ama yetiştim.
Mideni de üşütmüşsün.
Evet, bütün aksilikler üst üste geldi bu gece. Neyse ki çok iyi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Galiba Deniz bir şeylerden şüpheleniyor.
Bence de.
Ya kavga ettiğimizi falan düşünüyor ya da daha kötüsü evliliğimizin gerçek olmadığına inanıyor.
Açık mı verdik sence?
Yani sen bir anda restorana gelen kalabalık grup demeydin iyiydi.
Ay ne bileyim ben ya midemi üşüttüğümü. Bilseydim midemi üşütmüş gibi davranırdım.
Nazlı, bu hassas bir konu. Bulut söz konusu. Daha dikkatli olmalıyız, açık vermemeliyiz. En ufak bir hatamızda bütün plan çökebilir. Sonra bulutu alamayız.
Bence asıl sorun duygularda.
Ne duygusu?
Sen bana aşık gibi bakmıyorsun.
Normal değil mi? Hala sana kızgınım. Seni affetmedim.
İşte bahsettiğim şey bu. Gerçi ne yalan söyleyeyim bazen beceriyorsun. Hatta öyle bakıyorsun ki ben bile inanacağım neredeyse aşık olduğuna. Bazen de bir bakıyorsun, bir kaşık su bulsan sanki beni boğacaksın.
Aynı şey senin için de geçerli. Sen de bana karşı daha yakın olabilirsin.
Bazen dışarıdan iki yabancı gibi görünüyoruz.
Ay hiç kusura bakma, böyle aşkım canım cicim diye gezemem.
Nazlı, anlaşma bu.
Oldu. Anlaşma bu diye öpüşerek yürüyelim istersen.
Mecbur kalırsak öpüşebiliriz.
Asla.
Asla asla deme.
Ay bana bak Ferit. Sakın beni ulu orta öpmeye falan kalkışma. Vallahi olay çıkartırım, ikimiz de rezil oluruz. Seninle evli olmak da ne zormuş.
Neden?
Ne demek neden? Yani bu davetlere falan ekstra mesai harcamak lazım ha!
Ne oldu?
Ah! Ah! Burktum.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim. İyiyim, yok bir şey.
Gel buraya gel.
Ferit ne yapıyorsun?
Odaya götürüyorum. Çok ağrı var mı?
Biraz var ama geçer şimdi. Ben bütün akşam bu sivri topuklularla gezince artık gecenin sonunda dengemi kaybettim.
Buz getireyim ister misin?
Yok, gerek yok.
Emin misin?
Ee, yok, gerek yok. Geçer şimdi.
Ben odama gidiyorum o zaman. Yani evde kimse olmadığına göre beraber yatmamıza gerek yok.
Yok tabii.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nazlı. Hadi kalk, şirkete giderken seni de restorana bırakayım. Nazlı. Uyuya mı kaldın? Giriyorum içeri. Nazlı.
Alo. Nazlı neredesin?
E restoranda ya.
Ne işin var restoranda?
Ferit Allah aşkına ne demek ne işin var orada? Ferit burası benim iş yerim. Burada olmayacağım da nerede olacağım? E iyi de biz dün gece konuştuk seninle. Ben dedim sana sabah çok işim var erken çıkacağım diye. Tamam ya merak edilecek bir şey yok. Kapatıyorum sos taşıyor hadi görüşürüz.
Ne diyor enişte?
Sabahın köründe restoranda ne işin var diyor.
Ne alaka ya?
Galiba bu buzhane mevzusu yüzünden. Sabah beni göremeyince meraklanmış.
Hı.
Hiç öyle Fatoş'cum hmm deyip kaş göz oynatma. Sen bana Asuman'dan haber ver. Konuşabildiniz mi?
Yok konuşmadık. Evde değildi ki.
Nasıl evde değildi? Fatoş niye bana haber vermedin?
Ay ne bileyim Nazlı. E sabah senden papara yedi, akşam da benden papara yiyecek. Bunu biliyor. En iyi yaptığı şey yaptı, ortadan kayboldu. Gamze'ye falan gitmiştir herhalde. Sen niye böyle telaş yaptın ki?
Ya kavga ettik ve merak ettim. Ablalık işte. Gamze'ye giderek kurtulacağımı sanıyor ama öyle yanma yok. Açmıyor.
Ay niye açsın ki? Tabii ki açmaz.
Ben nasıl ulaşacağımı biliyorum ama. Alo. Ha Gamze. Asuman'ı versene bana. Ne demek yok? E peki nerede şimdi? Tamam. Bak beni iyi dinle. Biz biraz kavga ettik. O şimdi beni aramaz. Sana haber verirse hemen beni ara. Tamam sağ ol.
Hayırdır inşallah.
Gamze'ye gitmek istemiş ama Gamze müsait olmayınca. Ya sırf beni korkutmak için yapıyor. Fatoş şunu bir arasana, ben arayınca açmıyor.
Tamam.